Alın terinden başka sermayesi olmayan kıymetli çalışma arkadaşlarım. Hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz.
Evet sevgili kardeşlerim, bugün 1 Mayıs Emek ve Dayanışma Günü. Bugün 1 Mayıs işçinin ve emekçinin bayramı. Emeğin başkentinden, Karabük'ten tüm dünya işçilerinin, ülke emekçilerinin 1 Mayıs Emek ve Dayanışma Günü'nü kutluyoruz. Şimdi müsaadelerinizle Hak İş Konfederasyonumuzun basın bildirisini okuyacağım. Ama basın bildirisini okumadan önce Sayın Cumhurbaşkanımıza teşekkür etmek istiyorum. Dün biliyorsunuz Kardemir'e 600 işçi alımı müjdesi verdi. Bu Kardemir için büyük bir sorundu. Çünkü arkadaşlarımız uzun yıllardır 8-8 mesai sistemiyle çalışıyorlardı Kardemir'de. Cumhurbaşkanımızın dünkü müjdesiyle birlikte bu sorun da çözüme kavuşmuş oldu. Ben bu yolda bize destek olan Sayın Genel Başkanımız Sayın Yunus Değirmenci'ye, milletvekili adaylarımıza, Kardemir Yönetim Kurulu Başkanı Sayın Alparslan Bayraktar'a ve Cumhurbaşkanımıza sizin huzurunuzda teşekkür ediyorum.
Hadi bakalım. Geldir abi, geldir.